Arkadaşlarım, meslektaşlarım ve basın mensupları hoş geldiniz. Sizleri bu vesileyle bir arada görmekten mutlu ve heyecanlıyım. Biraz önce yol arkadaşlarım dememdeki sebep, aynı meslekte omuz omuza aynı yolda yürüdüğümüzü dile getirmek istedim. Desteğiniz ve katılımınız için çok teşekkür ederim. Öncelikle beni tanımayanlar için kendimden bahsetmek istiyorum. Ben İsmail Gökalp. Yaklaşık on beş yıldır bu sektörde emek vermekteyim. Son beş yıldır Remax Altın Ofisi'nin brokerlığını yapıyorum. Beni sektörden ve sosyal medyadan tanıyanlar bilir. Birçok projenin proje danışmanlığını ve proje satışını gerçekleştirdim. Fakat inanın hiçbir proje beni bu kadar heyecanlandırmamıştı. İşte bugün sizlere beni bu kadar heyecanlandıran, inandıran ve gelecek vaat eden Vogue Business Center'ın lansmanı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün hem Ayse Yapı'yı hem Vogue markasını tanıma fırsatımız olacak. İnşaat sektöründe bu yıl itibariyle Vogue markasının İstanbul'un yeni trendi ve gerçekten ismi gibi sektörün yeni modası haline geleceğine inanıyorum. Gerçekten çarpıcı, çekici ve yenilikçi yapısıyla Ayse Yapı'ya teşekkürlerimi sunuyorum. Ayse Yapı'yı tanıyabilmemiz adına sözü Ayse Yapı Yönetim Kurulu Başkanı, Başkan Vekili Halil İbrahim Aydın Bey'e bırakıyorum. Mikrofon alabilir miyim?
Kıymetli misafirler ve saygıdeğer basın mensupları. Nezaket gösterip toplantımıza iştirak ettiğiniz için arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ederim. Öncelikle size şirketimizden kısaca bahsetmek isterim. Aysa Yapı, bünyesinde Halil İbrahim Aydın İnşaat, Yol Alan İnşaat ve Anka Seramik Anonim Şirketi'ni barındıran Aydın Grup ile yaklaşık elli senedir İstanbul yapı sektöründe güvenilirliğini kanıtlamış Sezer İnşaat'ın iki bin on dört yılında güçlerini birleştirerek kurduğu bir inşaat ve taahhüt firmasıdır. Şu anda lansmanını yapmakta olduğumuz Vogue Business Center ile birlikte iki yüz elli konut, yirmi ticari birimden oluşan Vogue Kurtköy ve on sekiz konuttan oluşan Vogue Göztepe projelerini iki bin on beş yılında başladık. Ve bu senenin Aralık ayında her üç projemizde teslim etmeyi planlamaktayız. Ve yine bu yılın yaz aylarında on altı konutluk Vogue Galata ve yirmi konutluk Vogue Kuledibi projelerini hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bu projeleri takiben iki bin on yedinin ikinci çeyreğinde yetmiş yedi ofis ve altı ticari birimin yer aldığı Vogue Piyale Paşa ile yüz on konuttan oluşan Vogue Çengelköy projelerinin temellerini atmış olacağız. Ben bugün burada siz değerli konuklarımıza firmamızı ilk ağızdan tanıtmak istedim. Şimdi müsaadelerinizle tüm misafirlerimize tekrar hoş geldiniz derken bu projemizde emeği geçen tüm mühendis, mimar, işçilerimiz ile taşeron firmalarımıza huzurlarınızda teşekkür eder ve hepinize saygılar sunarım.